Tüm anime severlere selamlar. Unutulmaz rekabetler ve tarifsiz duygusal anlarla dolu beş eşsiz spor animesi önerisiyle karşınızdayım. beşinci sırada bir tenis animesi olan Baby Steps var. Not defteriyle yaşayan bir onur öğrencisi düşünün. Sporla hiçbir alakası yokken bir anda tenisle tanışıyor ve her adımını bu not defterine kaydediyor. Ve sonrasında ise kortta kendini geliştirmeye başlıyor. Baby Steps, azmin zekayla birleştiğinde neler başarabileceğini çok güzel gösteren bir anime. Dördüncü sırada ise badminton konulu Hanebado serimiz var. Hanebado, badminton'ı sadece bir spor değil, aynı zamanda duygusal bir savaş olarak anlatan bir anime. Yetenekli Nagisa ve doğal yeteneğe sahip Ayano'nun sahadaki rekabeti hem hız hem de drama dolu anlarla birleşiyor. İzlerken hem maçın heyecanını hem de karakterlerin iç dünyasını mükemmel bir şekilde hissettiren bir anime. Üçüncü sıradaki serimiz Chihayafuru. Chihayafuru, geleneksel Japon kart oyunu olan Karuta'yı inanılmaz bir heyecanla anlatıyor. Çocukluk arkadaşı Arata'ya olan hayranlığıyla bu yola çıkan Chihaya, takım ruhu ve tutkusuyla oyunu bir spor gibi yaşıyor. Hem dostluk hem de rekabeti doruklarda yaşarken Chihaya'nın hayranlığının bir aşka dönüşüp dönüşmeyeceği odak noktası oluyor. İkinci sıradaki serimiz ise Uma Musume Pretty Derby serisi. Gerçek hayattaki efsane yarış atlarının anime karakteri olduğu bir dünya düşünün. Koşmak için doğan kızların hem pistte hem de sahne ışıklarında parladığı Uma Musume Pretty Derby, hız, rekabet ve eğlenceyi mükemmel şekilde bir araya getiriyor. İlk sırada ise Cross Game var. Cross Game bir yandan beyzbol anlatırken diğer yandan da hayatın iniş çıkışlarını gözler önüne seriyor. Çocukluk arkadaşlarının hayalleri bir trajediyle paramparça olsa da geride kalanlar sahada yeniden ayağa kalkıyor. Hem sporun rekabetini hem de kayıpların bıraktığı izleri işleyen duygusal yönü çok güçlü bir seri. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz yeni yeni içerik üretmeye başladım. Takip edip beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.